Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Batman'da bulunan Cengiz Deri'den sesleniyoruz. Yanımızda Genel Müdürümüz Sayın Ömer Duman Beyefendi bulunuyor. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektesiniz?
Tabii ki efendim. Ben Ömer Duman, Cengiz Deri'nin genel müdürü, aynı zamanda işletme ortağıyım. bin dokuz yüz doksandan beri Batman'da Cengiz Deri adı firması adı altında bu sektörde hizmet vermekteyiz.
Evet efendim, görmüş olduğumuz kadar çok güzel bir showroom'unuz var. Hem renkli hem de e, modanın son trendlerini vurgulayan e, güzel bir showroom'umuz.
Teşekkür ederiz.
Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz?
üç yüz yetmiş metrekare üzerinde iki katlı yerimiz bulunmaktadır efendim. Giriş katımızda ayakkabı, çanta, yani anahtarlıktan tutun deri çizmeye kadar giriş katımızda bulunmaktadır. İkinci katımızda da giyim üzerine deri etekten tutun ki deri pardösüye kadar kendi imalatlarımız olarak sunmaktayız.
Ne kadar güzel efendim. Cengiz Deri olaraktan hem imalatını hem satışını burada gerçekleştiriyorsunuz.
Doğrudur efendim.
Şu anda gördüğümüz kadarıyla gayet kaliteli ve aynı zamanda da yumuşak bir dokusu olan, rahat, en azından insanları terletmeyen ama sıcak tutan. Biliyorsunuz ki deri çok önemli.
Aynen.
Hem sağlıklı olması açısından hem de uzun süreli kullanım açısından. Aşınmasından tutun kullanımına kadar, derinin bakımına kadar, yani kullandığımız, giydiğimiz ayakkabılar olsun, çantalar olsun, deri montlar olsun, ceket ve etekler olsun. Derinin kalitesi her zaman önemli, uzun süre kullanmak açısından, değil mi efendim?
Bravo, doğru. Aynen öyle.
Peki e, iki bin on üçün trendleri neydi?
iki bin on üçün efendim daha çok e, bayanda diyeyim. Mesela örnek sen üzerindeki modelden belden oturtmalı kısa spor tarzları e, mevcuttur. Erkekte de aynı şekilde erkeklerde de daha çok genç kesim e, belden oturtmalı spor tarzları isterler.
Tabii.
Olgun kesimde daha çok böyle blazer ceket dediğimiz, yani üzerimdeki ceketten göründüğü gibi aynen, yani bu ceketler şu anda trend olarak.
Evet, gayet şık.
Tabii ki bizim şöyle bir avantajımızın olması kendi imalatımız. Yani müşteri dışarıdan istediği bir modeli getirebiliyor. Aynı o modeli biz aynısını tıpatıp birebir kendimize dikebiliyoruz. Yani üretebiliyoruz.
Ne kadar güzel. Burada satışını yapıyorsunuz. Aynı zamanda imalat olduğu için diyelim ki bir e, katalogda, bir dergide çok güzel bir deri ceket modeli gördük veya etek modeli gördük. Hiç fark etmez. Size getirdiğimiz zaman o modelin aynısını dikebiliyorsunuz.
Aynen doğrudur. Aynen dikebiliyoruz.
Yani e, istediğimiz modeli giymeme gibi şansımız asla olmuyor. Ya da rengi, değil mi?
Kesinlikle aynı aynı aynısı
Diyorsunuz ki ille de koyu renkler olması gerekmiyor. Her renk derimiz mevcuttur.
mevcuttur.
Biliyorsunuz deride yaz olsun, kış olsun her zaman tercih ediliyor. Değil mi efendim?
Kesinlikle, kesinlikle bak sizin de başta vurguladığınız gibi derinin en güzel örneği sağlıklı oluşu, artı terleme yapmaması ve derinin aynı zamanda bakımı.
Evet.
Evet.
Mesela bugün bir deri montun parçası yırtıldığı zaman rahatlıkla tamirini yapabiliyoruz. Bugün bir deri montun boyamasını yapabiliyoruz. Deri asla yıkanmıyor. Asla ve asla.
Ne kadar güzel.
Deriyi boyatabiliyorsun.
Yani insanlara o güvenceyi de veriyorsunuz.
Tabii ki garantilidir.
Diyorsunuz ki ürünümüzün kalitemizin arkasındayız.
Kes, kesinlikle biz e, kalitemizin arkasındayız. Ve dediğim gibi deri işte avantajları bu uzun vadeli oluşu ve sağlıklı oluşu.
Evet, o yüzden biraz fiyatları fark edebiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Neden? Uzun süreli kullandığımız için.
Aynen uzun süreli kullandığımız ve aynı zamanda rengi de değiştirebiliyorsun. Mesela örnek, sen üzerindeki montun rengini istediğin zaman iki sene sonra rengini getir, koyu kahverengiye boyatabilirsin. Değiştirebiliyorsun. İki sene koyu kahverengi giydin. Siyaha kadar yolu var. Siyaha kadar boyatabiliyorsun.
Ne kadar güzel. Yani diyelim ki renginden sıkıldık.
Aynı bu avantaj.
Size geldiğimiz zaman onun rengini değiştirtebiliyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki rengini değiştirebiliyoruz, modelini değiştirebiliyoruz. Yani öyle avantajları var.
Ne kadar güzel.
İşte, tabii ki hiçbir sektörde bu kadar böyle değişim olabilecek herhangi bir mamulü bulamaz. Ama deri sektöründe bu geçerlidir.
Tabii sizin bu sağlamış olduğunuz hizmetlerde sizin Batman'da köklü bir firma olmanız da en büyük öncü oluyor değil mi efendim?
Doğrudur efendim. Aynı öyle. Biz, pardon lafınızı kestim. Yalnız şöyle bir olay var. Biz sadece e, Batman'da tek değil. Biz bölgeye hitap ediyoruz.
Evet.
Bugün Van'dan tutun ki Diyarbakır, Siirt, e, Mardin, Bitlis civar illerde bizim bayağı müşterilerimiz var. Yani adam eşini, dostunu biniyor, arabaya geliyor. Bizden deri montunu, çantasını, ayakkabını, çizmesini alıp götüren çokça müşterimiz var yani.
Tabii ki efendim, biliyorsunuz ki Arap ülkelerinde şıklıklarına çok özen gösteren beyler ve bayanlar olabiliyor. Biliyorsunuz ki onlar da buradan alışveriş yapma imkanına sahip olabiliyorlar.
Doğru. Tabii.
Aynı zamanda Türkiye'nin her yerinden buraya yolu düşen ya da e, memleketi Batman olup da ziyarete geldiği zaman alışveriş yapmak isteyen, kendi memleketinden güzel ürünlerinizden almak isteyen olursa neden Cengiz Deri'ye gelip o güzel rengarenk deri ayakkabılarınızdan ya da deri montlarınız, etekleriniz olsun, çantalarınız olsun alışveriş yapmasınlar?
Tabii ki efendim, bizim aynı şekilde gurbetçilerimiz de var. Mesela bugün Avrupa ülkelerinde e, yaşayıp da yazın işte tatile gelen insanlar çok da bizi tercih ediyorlar.
Tabii ki.
Hem fiyatımızın uygun olması, hem kendi imalatımızın olması, bir de dediğim gibi cazip gelmesinden dolayı bizi tercih ediyorlar ve öylece çok da müşterimiz var. E, ben şunu da son olarak da söyleyeyim. Bizim aynı zamanda e, tabii ki Batman merkezliyiz ama bizim e, Van, işte e, Tatvan, böyle soğuk bölgeler, soğuk iklim olan bölgelerde de e, şube açmayı, bayilikler vermeyi de düşünüyoruz aynı zamanda.
Yani diyorsunuz ki bizim güzel kalitemizi, yani bu firmamızın taşıdığı güzel ismi neden başka bayilikler vererek de başka şubelerde çoğaltmayı düşünmeyelim? Eğer isteyenler olursa bir telefon kadar yakınız, web sayfamızdan da bize irtibat olarak ulaşabilirler.
Aynen öyle.
Aynı zamanda şu anda da bize seyreden izleyicilerimiz telefon numaralarımızdan size ulaşabilirler. Eğer bayilik almak istiyorlarsa güzel anlaşma koşullarıyla, sözleşme koşullarıyla efendim bayilikler de veriyorsunuz.
Doğrudur.
Bu kaliteyi Türkiye'nin her yerine neden taşımayalım?
Aynen öyle. Biz şu anda kendimiz açıkçası e, bölgesel olarak görüyoruz.
Değil mi?
İnşallah hedefimiz bizim ulusal olmamızdır yani.
Zaten Batman ili biliyorsunuz her geçen gün kozmopolitan bir şehir olmak için adım atıyor. Tabii. Hem sanayileşme yönünden hem de turizm açısından da.
Doğrudur.
Çünkü e, şu anda hem doğu bölgelerinin merkezinde hem de Arap ülkelerinin E, yakınında olan bir şehir olaraktan neden bir İstanbul gibi veya İzmir, Ankara gibi bir kozmopolitan bir şehir olmasın? Her geçen gün daha fazla gelişmesin, değil mi?
Doğrudur.
Biz de diyorsunuz Cengiz Deri olarak, öncü bir firma olarak bu konuda adım atmak istiyoruz ve de birçok ile kendi bayiliklerimizi vererekten kendimizi ve Batman'ın güzel derisini tanıtmak istiyoruz, değil mi efendim?
Doğrudur. Ağzına sağlık hanımefendi. Siz duygularınıza tercüman oldunuz adeta.
Evet efendim. Peki geleceğe yönelik proje ve hedefleriniz nelerdir?
Geleceğe yönelik efendim dediğim gibi yani biz şu anda bölgesel olarak çalışıyoruz. Bizim hedefimiz inşallah bayilikler vererekten, evet aynen bayilikler vererekten, şubeler açaraktan ulusal markaya doğru büyüyoruz inşallah.
Türkiye'nin her yerine bayilik vermek, değil mi? Cengiz Deri olarak diyorsunuz ki Türkiye'nin her yerinde bizim de bir ismimiz olsun, değil mi?
Aynen, bravo, aynen doğrudur.
Bir imzamız olsun diyorsunuz. Peki son olarak siz tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Ömer Bey?
Şimdi efendim bizim bir sloganımız var. Cengiz Deri olarak. Biz Batman'da bin dokuz yüz doksanda firmamızı açtığımızda bir sloganımız dericilik bizim işimizdir. Şu anda efendim biz bunu değiştiriyoruz. Derinizin rengiyiz biz.
Çok güzel. Evet efendim, sizin güzel e, showroom'unuzdan güzel bir alışveriş yapmak isteyen olursa lütfen Cengiz Deri'ye geliyoruz, değil mi?
Evet efendim. Geldiğiniz için size ve ekibinize teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Batman'da bulunan Cengiz Deri'den seslendik. Söz merkez stüdyolarında.